Yürüyüş yap, yürüyüş yap.
Arkadaşlar Betül benim rakibim olmasına rağmen maça girmiyor. Aslında çok iyi ama girmiyor. Onu uyarın.
Şu an büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bursa'ya gidiyoruz. Neden? Çünkü Türkiye şampiyonası. El sallayın. El salla. Vlog çekeceğim. El salla Ömer. Eymen sana demedim.
YouTube kanalım
Zehra el salla.
Dur benim gemimi de koyayım.
Sen var mıydın ki YouTube'da?
Evet.
Nerede vardın?
Şey neydi, Yalova mıydı? Evet, Avrupa'da. Düzce'de.
Avrupa'da mı?
Düzce'de.
Düzce'de he. Tamam.
Çantaları indiremedi, doğru yer.
Size merhaba arkadaşlar.
Bu YouTube vlogu.
Evet. Tamam hemen.
Çok seviyorum öyle.
Evet, otelimize geldik arkadaşlar. Burada Zehra var.
Evet, maç kazanmaya geldik inşallah.
Evet. Hepimiz kazanıp gidiyoruz.
Betül'e maça gir diyorum, girmiyor. Ona bir şey söyleyin.
<laughs> Söylemesiniz de olur.
Şeye de girmiyor muyuz içeri?
İçeri girince şey ederim ben. Overthinkliyor. Şey YouTube'a atacağım. Hemen düzelt kendini.
Ben hep düzgünüm.
İşte. Evet arkadaşlar, bu kadar. YouTube videomuz bu kadardı. Bay bay. Arkadaşlar şu an Bursa Pozan Çarşısı'ndayız. Selam ver. Selam ver. Evet arkadaşlar. Burada <laughs> Büşra fotoğraf çekiliyor. Hepsini YouTube'da paylaşacağım.
Bunlar ne ya bunlar?
Ya maşallah maşallah ya maşallah.
Bunlar ne? Çok kötü. Kötü.
Maşallah. Oha bak.
Betül benim annem oldu bu arada.
Evet. Çocuğumu aldım yanıma gezdiriyorum.
Evet, annem yok, Bursa'dayız şu an. Kastamonu şeyinden bir farkı yok çarşının.
Kastamonu Çarşı.
Evet, turist çarşısı.
Evet. Sadece şallardan oluşan çarşı.
Evet. Yani tam Betül'e göre.
Aynen. Arkadaşlar şu an erkekler namazda ama bu kız olduğu için burada. <laughs> Beyler, beyler bu cuma namazları niye boş <laughs> alıyorsunuz?
Ben hep kılıyorum ki.
Neyse işte bu kadar.
Çaktırmayın, ben namaz kılmayı bilmiyorum.
Öğrenirsin öğren.
Öğreneceğim öğreneceğim. Gel buraya şu an.
Evet.
Şuradan hemen kendini çek çek şuradan kendini.
<laughs>
Bursanlık. <laughs> Bursanlık. <laughs> Bursanlık diyorum. <laughs> Evet, Hindistan'a geldiğimizde böyle bakıyorlar sürekli.
Biz olarak geldik.
Yani sürekli gözleri telefonumuzun üzerinde. Dürümcü anlık. En büyük Bursa. Böyle <laughs> Hindistan'a geldiğiniz zaman telefonunuza sürekli bakarlar. Yani böyle çaktırmadan şu an göstermeye çalışıyorum.
Çaktırmadan.
Sürekli bakarlar yani.
Arigato gozaimasu.
Kapalı çarşı. <laughs>
Esma ağlıyor. Neden ağlıyor? Neden ağlıyor?
Açım.
Dövdü mü seni? Ay yanlış yere çekiyormuşum.
Alıyorum ya.
Vay aferin çocuğuma. Düşmeyin lan.
Hoca çağır hoca.
Evet Bursa arkadaşlar. Burada da mülteci gibi oturmuşuz. Kaan. Kaan.
Bursanlık.
Vlog'a el sallayın.
Esenler anlık. Esenler anlık.
那时的你我，sitting in the car, listening to blind，走遍每个角落，只有你和我。
Arkadaşlar tartıdan önceki halimiz bu.
Tartıya Fatma Hoca az önce arabanın otobüsün en önünden bize kızmaya en arkaya geldi.
Oha ne güzel. Ne güzel çıkıyorsun.
Açız.
Tartıdan çıktık, şu an yemek yemeye gideceğiz galiba ya da otele gideceğiz.
Hayır, otele gitmiyor. Otele yemek çıkmıyormuş.
Hayır, yemek yemek için değil yani.
Hayır, normal için.
Odalara falan gideriz belki diye dedim. Neyse, kaç kilo çıktın canım?
57 kilo çıktım.
İşte ada. Hemen vloguma devam. Kaç kilo çıktın? 40. Kaç? 50. Çık.
Beni tartmadılar.
Sen?
Biz tartılmadık.
58. Açım.
Ben bilmiyorum.
Kaç? Bağırma be.
26 50. 26.
26 50. Sen kaç kilo?
Karı ismimi okuyamadım.
Karı. Bu da. Bir dakika.
Bak
Ümmü Gül dedi, tamam mı? Lisansı böyle tuttu, böyle yaptı. Ümmü Gül yaptı. Sonra dedim böyle Ümmü Gül dedim sonra.
Ümmü Gül. O sırada ismi Ümmü Şerda.
Arkaya bir baktım. Atmayacak mıyız dedim kadına. Kadın yüzüme bile bakmış.
Who is Ümmü Gül? Ne? Ne dedi?
Who is nasılsın? Ha sen kimsin Ümmü Gül?
Ümmü Gül kim dedim salak. Ha, Ümmü Gül. Yemek yemeye gidince görüşürüz arkadaşlar.
Ya öksürürken de çekmeyin artık ya.
Adı Açıyorum.
Bir dakika.
Kalmaz.
Bir dakika böyle.
Hello.
Hello.
Ne yedirirlerse onu yiyeceğiz. Seçenek ne bu şey.
<laughs> Memnuniyetsizlik.
Kim çekiyor?
Fatma ablamın gerginliği.
Bir daha böyle yapanları maça götürmüyorum ha. Yanıma her gelemezsin, haberin olsun. Senin suyun kaynamaya başladı.
Evet arkadaşlar, şu an Adana kebapçıya geldik.
Adana kebapçı.
Kebap yiyeceğiz. Evet, mutluyuz.
Yeni matematik hocası.
Hatice İnce mi?
Ya bu gerizekalı. Bir tane.
El sallayın.
İçli köfte. Limonlu limonlu.
Oha.
Bak gelince var Zehra'dan daha büyük ısırık alacağım.
Tamam.
İddia ediyorum buna.
İyi geldi. Oha, yarısı gitti zaten lan.
Biraz daha doldurmam lazım sana.
Maşallah. Oha.
Ben buradan Ya ben.
Yeter bence.
Tamam ye hadi. Ben daha çok ısırdım.
Zeynep daha çok ısırdı.
Çok kötü kokuyor. Çok acı kokuyor.
Yiyorum.
Bir de şuradan versene.
Yemedi ki. Ya o.
Ha geliyor.
Geliyor geliyor.
Dilim ya. Aa.
Evet, domates ya bu arada.
Yok ya. Bu da acı.
Ağzını yakmıyor. Ağzını yakmıyor. Dilini sadece. Demek ki dilimizin ucunu. Yarım saat sonra geldi onunkisi ama.
Bitirecek inşallah. Vay, bitirdi. Betül ablam için alkış alırız. Bitirdi.
Evet, Migros var bu arada ama nerede bilmiyorum. Sadece tabelası var. Ya beni niye çekiyorsun hala? Tabelası vardı önümden geçti. Tabela.
Bir dakika. Ne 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 ne. <laughs> Evet arkadaşlar. Girdiğimizde böyle bir ayakkabılıksı bir şey <laughs> karşılıyor bizi. Sonra burada bir dolabımız var. Mesela burada bir Tuvalet.
tuvalet var.
Oh my god. Tamam, bir dakika. Sonra evet. <laughs> Burada Sude ile <laughs> koyun koyuna yatacak. <laughs> Burada ben Kendim yatacağım.
alışkınız. Alışkınız.
Ve oh my god.
Ve burada biz varız.
Bir şey diyeceğim, o kadar özenilmiş ki ben şu an çok mutluyum.
Evet, bir şey. Buranın wifi'si var, en önemlisi bu kızlar.
Nerede?
Evet.
Şey, bir dakika, iki tane koymuşlar ya. Veririz daha da şimdi. Orayı ben içerim.
<laughs> Gül.
Var mı? Kaş jelim yok.
Evet, yok.
Evet, şimdi Betül abla kazandı. <laughs> Mutlu.
En iyi oda sizde.
Ciddi misin?
Herkes böyle değil mi?
Hayır, yataklar falan da bizimkisi böyle klas bir oda değil yani, eski.
Çok mutluyum şu an.
Bakabilir miyim şu an?
216.
İpleri alın hocam, yaparım ben.
İpi de sen al.
Ya hocam ya.
Bunların odası niye daha güzel bilmiyorum. Sadece şurası.
Sadece şurası. Sadece şurası.
Bursanlık.
En son 6'ydı ama.
El sallayın.
İfşa.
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 Evet arkadaşlar, şu anda saat kaç?
Olmadan Zehra abla ifşa çıkacak.
9:42.
Beni almıyorsun, ben
Neyse arkadaşlar, şu anda toplantıyı bekliyoruz.
Piyanka atılan Oitsuki tekniğinde de vücudumuzun düz olması lazım. Yan atılan bir Oitsuki'de puan kırılacak hocalarım.
Ciddi misin?
Milli takıma gidiyor muyuz?
Hemen yatıyoruz. Herkes odalarımıza.
15 Temmuz anlık.
İşte biz buradayız anlık.
15 Temmuz anlık. Ses yapmayın.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kahvaltıya geldik. Öyle işte, herkes dağılmış bir tarafa. Kahvaltı yiyoruz. Önümüz bu şekilde. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. <laughs> İkinci günden Zehra ölüyor arkadaşlar.
Sakin ol.
Biraz heyecanlandı.
<laughs> Heyecanlandı.
Biraz heyecanlandı.
Şapkan nasıl kızlar?
Wow.
Esenlerli olduğunu belli ediyor şapkasıyla.
Şu ana kadar hasta olmadım.
Peki o <laughs> çantama vurmazsan sevinirim.
Arkadaşlar çık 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 çık.
Zaten ağır taşıyor.
Bir şey söyleyeceğim, çık. Şu ana kadar hasta olmadım.
Çanta işinden bakmışlar.
Ve maça bir gün kala yarın maç var, ben hastayım. Ölüyorum.
Ben de hastayım. Sıla, dün Sıla'yla uyuduk. Ve Sıla gerçekten beni taciz etti. <laughs> Kanka gece birisi uyuyor, tamam mı? Geldi bana sarıldı. Belime falan böyle böyle yapıyor.
Oh my god.
Bu gerizekalı alarmıyla uyandım ve alarmı siren sesi altıma sıçtım.
Yangın oluyor sandım.
Yangın oluyor zannettim.
Geri zekalı.
Travma yarattı.
Kanka ben anca uyanıyorum.
Ne yapalım?
Benim alarmım da çok kötü ama böyle değişik değişik değil.
Ördekli alarmı var.
Ve her saate farklı bir alarm kurmuş. Farklı bir sesle.
Salak mısın? Farklı bir ses.
Bir de durdurmayı da akıl etmiyor.
Naif alarmı.
Sürekli erteliyor, sürekli çalıyor. Uykumuzu alamadık gece.
Neyse arkadaşlar, ikinci günden merhaba.
Çok kötüyüz.
Kahvaltı yaptık. Şu an arabaya biniyoruz.
Bu arada biz şey yaptık. Akşam acıkırız diye o işlere şeyleri falan çantama attık.
<laughs> Ya salak size.
Arttı kanka.
Neyse bay bay.
Yiyemedik.
Otobüs anlık. Otobüs anlık.
Otobüsün yarısı boş. Gösterdiği yer sadece koltuk.
Bak sığmıyor şey o.
Otobüs anlık.
Göster.
Takip edeceksiniz. Bu maç içinde değil tabi. Maç durduğu an bize doğru bakıp bizim kulağın sesimizi duyuyorsunuz zaten. Bizim sesimize göre odaklanacaksınız. Alışıksınız, sesimize duyarlısınız. Sesimizi bir şekilde duyarsınız. O şekilde bu olayı çözmemiz gerekiyor. Tamam mı çocuklar? Yani duymasanız yani anlaşıldı mı?
Duymasanız bile biliyorsunuz her şeyi.
Olsun.
Yani şu anda ne yapıyoruz?
Milli takıma gidiyoruz.
Ne zaman?
Kazanıyor muyuz?
Evet.
Daha bağır.
Kazanıyor muyuz?
Evet. Bir daha.
Bağırsana.
Kazanıyor muyuz? Evet.
Niye bağır?
Alkışlasanıza.
Bak şu an daha iyi.
Kaan anlık. Aha.
Tren anlık.
<laughs> Tren anlık. Brad tren.
Dubai'de tren değil mi lan?
Kaan, İskender Bey'in adı neden İskender Bey biliyor musun? Neden? Neden?
Hocam.
Sana soruyorum neden? Biliyor musun dedim.
Hocam. Biz odamızı toplamadık, bir şey olur mu?
Neden biliyor musun? Annesi babası İskender koyduğu için.
Biz odamızı toplamadık, bir şey olur mu?
Annesi babası ismini öyle koymak istediği için.
Belki dedesi koydu.
Neden adı İskender'miş biliyor musun? O zamanlar Bursa'da İskender yeni yeni şey olmuş. Annesinin de canı çok İskender çekmiş babası.
Milattan önce.
<laughs> Evet. Babası da
İskender ne lan?
<laughs> babası da İskender almaya ta Bursa'ya gitmiş. O yüzden adı İskender olmuş.
O zaman babamın ismi de milli sporcu. Babam İstanbul'a, Ankara'ya gitmiş.
Belgemi almak için. Doğum günü
Gerizekalı, sen doğduktan sonra mı koyuluyorsun? Neyse, sadece bunu sallamıştım. Esenler mi?
Beyoğlu.
Esen evlenmiş.
Bağcılar.
<laughs> Menderes metrosu. Ay dedim.
Anlık yap, anlık yap.
Betül şehri terk ediyor.
Bursanlık.
Naim Süleymanoğlu.
Naim Süleymanoğlu anlık.
Pardon.
Hadi.
Hadi.
Ha?
Hadi.
Tatamiyanlık.
Tatamiyanlık arkadaşlar. Gerizekalı burada hazırlanıyor.
Oradayken de katanlık diye var.
Katı.
Baştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inliyor, bunu hissetmeyen.
Evet arkadaşlar, gün bir ama maç için bir. Normal gün için. Ay. Evet arkadaşlar, şu anda maç alanındayız. <laughs> Aslı da burada arkadaşlar.
Su içiyor.
Evet tam şu anda Büşra sana bağlı. Evet Büşra Hanım, neler hissediyorsunuz, anlatın bize.
Hakemlerin.
Katılıyorum. Evet şu an Zehra bir maç sonra çıkacak. Ben bir de konuşabilsem harika olacak. Sonra iki maç sonra Asım çıkacak. Sonra üç maç sonra... Hayır. Hayır, iki maç sonra bir de burada Yağmur çıkacak, sonra Erim Betül çıkacak arkadaşlar. Hazır olun, hazır olun.
Bir onlar kaldı finale. Tendirden, tendir.
Lale gibi kızarmış.
Kızarmış, kızarmış. Balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor.
Ortasını atıyor. Kırmızı balık hear me. <laughs> İngilizcem yok benim.
Sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak sepet.
Neyse bu kadar da bay bay, Allah'a emanet.
Red fish, red fish, kaç, kaç. Run away. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bay bay.
Evet.
Bahçeden çıkınca anlık biz.
<laughs> Maçtan çıkınca anlık.
Ve mandalina keyfi.
Evet arkadaşlar. Ben yemek istiyorum. Bayılacağım yoksa.
Benim hakkımı yediler.
Mandalina yer mi?
Aslı yoruldun mu?
Yok. Siz mandalina yer misiniz?
Evet. At. Oha.
Yer misiniz?
Oha. Çok tatlı. Hı hı. Ben vlogu anlatmayı unuttum. Evet arkadaşlar, saat şu an kaç?
Bir şey. Bekliyormuş.
Çıkartmış bu.
Kaskın camını çıkartmış.
<laughs>
Kaskın camı kırıldı.
Öyle mi oldu?
Evet, kenar kaçak.
Fikstürün anı kutusuna atacaktım.
Evet öyle yapacağım. Bu arada cidden öyle yapacaktım. Sonra Fatmacı kızlar ne yapmadım.
2000'cilik. Helal be. Kata maç.
Tamam ama onu Ben yanlışlıkla yırttım o yüzden
Ya şurada tekir mi yazıyor? Şuna kalın yakınlaştırıp baksana.
Benimki değil mi?
Şunu da alır mısın? Şunu en üstteki.
Aa bacağım. Orası niye o kadar şey ya? Ay, katadan önce ben sakatlanacağım gibi vibe aldım ama neyse. Evet arkadaşlar, bugün son günümüz. Bizim günümüz.
Evet.
<laughs> Ve birinci olup geleceğiz.
Evet.
Buraya yazıyorum. Birinci olup Bulgaristan'a biz gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Sabah ezanıyla birlikte dua yaptım. <laughs> Dua ettim kendim. Ağladım biraz. Allah'ım ne olur sen. <laughs> Evet. Biraz duygusallık var. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle. Amin. Anne selam ver. Vloguma. <laughs> İsmail ağa mısın sen? Evet. Nasıl hissediyorsun?
Hiç gitmek istemiyorum.
Niye? Ha, buradan gitmek istemiyorum.
Bilmiyorum. Buradan gitmek istemiyorum.
Evet, biraz daha uzun olsaydı.
Eve hiç giresim yok.
<laughs> Okula gidesim yok benim de. Fatma Tekir geldi. Aa, yok.
Çantan nerede?
Ya bir bak bakalım doğru mu?
3, 5, 10. Evet anne, kaçıncı olacağımı hissediyorum?
Birinci, ikinci, üçüncü.
Üçüncü değil.
Teşekkür ederim. İyi şükür.
Sen birinci olursun.
Değil mi bence?
Asım tatil yaptı. Çalışmadan gitti. <laughs>
Var be. Ballısın.
Bir sonraki yarışmacımız
Bence Sıla Ma. Bu da Betül. Betül Sıla'ya bir şey söyle. Betül Sıla'ya bir şey söyle.
Hakem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Senin kafandaki başörtü dedi.
Yo. Yo, başörtü değil, şapka.
Hayır, neye benziyor pardon? Bir şey diyeceğim. Neye benziyor?
Ben de laf sokmuş sana alttan. Boynun açık ya.
Döverim.
Neredesin lan? Gel buraya.
Biliyorsan
Sana da takacağız.
Aynen sana
Dönüşü anlık. El sallayın lütfen. <laughs> Kimler madalya aldı? Betül, Betül'ün hakkını yediler. Büşra. Birinci. Kaç?
Bir, iki tane.
İki tane bir. Kayra da aldı ama beleşe. Bakalım. İki. Başka sen almadın. Başka Kaan sen kaç aldın? Elinle göster Kaan. Sesin zaten çıkmıyor. Kaç? Kaç? Siz de mi yoksunuz lan? Kimse almadı mı? Sen zaten hakkın geldi. Sen? Bu kız da aldı madalya oyunu.
Bir dakika.
Hakkım geldi.
Birincisiyim.
Doğru.